Hepinize selam dostlarım. Bu videomda size bilgisayarınızın donanımsal özelliklerini yazılım olmadan nasıl öğrenebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle ekranımı açayım. Ana ekranıma geleyim. Burada ara kısmına dxdiag yazıyorsunuz. Dxdiag. Aynen bu şekilde X simgesi çıkar. Buraya tıklayın. Evet, size en başta evet hayır çıkar. Orada evet'i tıklarsınız. Daha sonra burada sistem bölümünde, zaten başta açılan bölümde işletim sisteminiz burada gözüküyor. Windows 11 Pro bende. Dil, yani bilgisayarınızın dili. Burada bunlar önemsiz bence. Tabii sizin amacınıza göre değişir. BIOS sürümünüz var. İşlemciniz Intel Core i5 bende. 10. nesil. Bu şekilde. Bellek 16 GB RAM bende. Siz de kine bakarsınız bu şekilde. Burada benim anlatacağım bir de DirectX sürümü var. Eğer ilgilenirseniz. DirectX 12 benimki. Ekran kısmına gelirseniz de ekran kartınızı görürsünüz bu şekilde. Ben de Nvidia GeForce RTX 2060 var. Burada gözüküyor. Daha bir de burada VRAM. Bu da ekran kartınızın RAM'i oluyor. Bende 6 GB. Başka da herhangi bir anlatacağım bir şey yok herhalde burada. Burada bu sesler, bunlar ses çıkışları. Sizin bilgisayarınızda takılı olan ses çıkışları. Girişte ses girişi mi? Ha yok, bu USB girişleri. Aynen. Burada başka anlatacağım başka bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.